Bu kadar çok e, bilgi varken de aynı zamanda çözülmeler, algı operasyonları vesaire de olurken de her bilgiye çok hızlı ulaşılırken ve o bilgilerin çoğunun da yanlış olduğunu düşünürsek, ben e, İslamiyet'e bakış açısıyla ilgili olarak özellikle geleceğe baktığımızda İslamiyet'e bakış açınız nasıl, böyle iyimser mi? Sizce İslam ümmetini hani iyi günler mi bekliyor yoksa kötü günler mi? Bir de hani böyle dinlerin giderek bozulduğunu, çözüldüğünü, inanan insanların sayısının azaldığını ya da üzerine yapılan manipülasyonların arttığını da e, düşünecek olursak ve tarihsel olarak deneyimlediğimizi de varsayarsak iyimser misiniz, kötümser misiniz hocam?
Ha, Cansu, şeye diyeyim, iki tane sorunu ikiye ayırayım izninle.
Tamam, lütfen.
Birincisi şu olsun, yani dinlerin, dinler, dünya genelinde dinlerin otoritesinin azalacağı, etkinin azalacağı diye bir söylem var. Buna bir kere bir cevap verelim. Bir de ikinci soruna iyimser mi kötümser mi cevap verelim. Önce şuna cevap verelim, ilkini alalım. Şimdi dinlerin etkinliğinin yok olacağı on dokuzuncu yüzyıl sonlarında ve yirminci yüzyıl başlarında ve on dokuzuncu yüzyılın hepsi de diyebiliriz, birçok kimse tarafından ifade edilmişti. Felsefe veya sosyoloji alanında. İşte bunların mesela en ünlülerinden bir tanesi Auguste Comte pozitivizmiydi. Auguste Comte zamanla bilimin dinlerin yerini alıp dinlerin otoritesinin olacağını, otoritesinin yok olacağını savunuyordu. Veya Marx tarihin de bir evrimi olduğunu düşünüyordu. Tarihin evriminde işte kapitalist aşamadan sosyalist aşamaya, sosyalist aşamadan işte komünizme geçilecek tipi aşamalar öngörüyordu. Komünist aşamada dinlerin etkinliğinde yok olacağını düşünüyordu. Veya sosyolojideki yine böyle sekülerleşme teorileri vardı. Bunlara göre demokrasinin artması, şehirleşmenin artması, sanayileşmenin artması ve dinlerin etkinliğinin azalması birbirine paralel süreçlerdi. Bunlar hepsi beraber olacak gözüyle anlaşılıyordu. Fakat şu ana geldiğimizde günümüzün birçok felsefecisi, sosyoloji şunu da yani bunların yanlış olduğunu ifade ediyorlar. Niye? Bir kere vaka böyle gelişmedi. Evet, bilimin otoritesi arttıkça hiçbir şekilde yani dinleri insanlar bir kenara bırakmadılar. Demokrasi arttıkça mesela dini atıflar azalmadı. Orta Doğu'da belki de tam tersi birçok ülkede beklenenin tersi, mesela demokrasi arttıkça halk tabanına seçim e, yetkisi geçtikçe kurulan yeni yapılarda dini atıflar arttı. O dini atıflar ne kadar sağlıklı, gerçekten dini temsil ediyor mu, etmiyor mu ayrı bir tartışma yapılabilir. Ama şurası bir vaka olarak belli. O sosyoloji te, e, sosyoloji teorilerin öngörüsü, yani demokrasiyle sekülerliği, buradaki sekülerliği şey anlamında kullanıyorum. Dine hayatta az e, rol biçilmesi anlamında, siyasetle karıştırmıyorum. O ayrı bir e, değerlendirilmesi lazım. Böyle bir şey olmadığı gözüktü. Tam tersine İslam dünyası hiç buna paralel bir yapı olmadığı vakalardan belli teker teker baktığımızda. E, belli kurumlar e, dini kurumların yerini devlet kurumları aldığı için din etkisinin e, azalacağı düşünülüyordu. Evet, belli dini kurumların yerini devlet kurumları aldı. Nedir? Mesela eskiden yetimhaneler diyelim birçok yerde dini kurumlar yetimleri alıyordu, bakıyordu. Ne oldu? Diyelim devletin kurduğu yetimhaneler vardı veya sağ, hastalara bakan birçok kurum eskiden diyelim dini kurumlardı. Böyle rahibeler diyelim batıda mesela bu hastanelerde e, birçok kimsenin ihtiyacını karşılıyor. Ha, günümüzde daha böyle devletin kurumları, devletin bütçesinden veya sigortalardan para ayırarak bunlara bakması oldu. Yani o kurumların etkisi azaldı. Fakat dinin asıl önemli şeyi ben neden buradayım sorusuna cevap vermesi. Allah'la bir bağ kurdurması.
O zaman din neden lazımdır sorusunun da cevabı ol- olur mu bu?
E tabii ki yani en önemli şey şu. Şimdi Allah'ın varlığını anladıktan sonra ben şey, şöyle bir şey var. Bir insan çok fazla bir zihinsel efor sarf etmeden sadece kendini kandırmasa hemen şunu çok rahatlıkla anlayabilir. Allah'tan önemli bir şey yok. Allah'ın varlığını anladığınızda. Niye? Çünkü Allah'ın varlığını anlamak demek şu demek. Beni yoktan yaratan biri var demek. Ben şu anda kendi vücuduma bakıyorum. Yani görmemi Allah sayesinde sahibim. İşitiyorum Allah sayesinde sahibim. Kaslarım beni bir yere götürüyor. Kemikler, bunlar hepsi Allah sayesinde. Hayat dediğim şey Allah sayesinde. Sevdiklerim Allah sayesinde. Dünya Allah sayesinde. Bunu böyle inandığınızda da otomatikman zaten Allah'tan önemli bir şey olamayacağını anlıyorsunuz. Yani tırnağımı bile ben yapmadım. Vazgeçtim. <laughs> Çok detaylı şeye gitmeye gerek yok. Tırnağıma bile Allah'ın vermesi sayesinde sahibim. E, her şey Allah sayesinde sahipsem e, bir de e, her an ölüme doğru gidiyorum. Ben adeta olayı şuna benziyorum. Biz doğduğumuz zaman adeta böyle bir kum saati var, ters çevriliyor. Biz böyle muhabbet ederken bile oradan kum taneleri düşüyor. Her birimizi ölüme doğru yavaş yavaş yaklaştırıyor. Ve o ölüm durağına buluşmuş birçok sevdiğimiz yakınımız var. Ee, o ölüm durağına kavuşmamış yakınlarımız, diyelim çocuklarımızın da kum saati ters çevrildi ve yakınlarımızın da kum saati o şekilde sona doğru onları götürüyor. Ee, on, hepimizi bir kaçınılmaz son bekliyor orada. Ee, ölüm durağında bekliyor. Ve buradaki bir tek bir çözüm var. Mümkün olan, ancak bizi yaratan varsa bundan sonra yeniden yaratmayı uygun görüyorsa, gücünün yettiği çok açık. Niye? Yani bu dünyayı yaratmasından, Allah'ın varlığını anlayan için, bu dünyayı yaratan için bir kere daha tekrar etmek çok basit. Ee, ahireti yaratması çok basit olduğuna göre o zaman e, Bizim hem her şeyimizi verdiğimiz için Allah'a muhtaçlığımızdan dolayı bir Allah'tan önemli bir şey yok. İkincisi Allah'a olan bu dev ihtiyaçımızdan dolayı Allah'tan daha önemli bir şey yok. Yakınlarımızın ve bizim tek kurtuluşumuz bu. Yani işin doğrusu bu manzarayı anlayıp da kendini kandırmayan bir insan için dünyada aklımıza gelebilecek her şey, sevdiklerimiz, yakınlarımız, hatta sağlık, yani hepimizin en çok önemli şey sağlık, para, mal, mülk, ne olursa olsun hepsinin toplamı bile bizim için Allah kadar önemli olamaz. Zaten çünkü geri kalan her şey Allah sayesinde sahibiz. Bir de geri kalan hepsi bu dünya hayatı için. Bundan sonra bunun e, sonsuzca sürdürülebilmesi de Allah'ın bunu lütfesi sayesinde mümkün. Peki o zaman sor, soru şu. Allah'la biz nasıl irtibat kuracağız? Allah beni niye buraya getirdi? Buradan sonra ne yapacak sorusu. Şu var, Allah görüyoruz hepimiz işte Cansu'ya, Caner'e, işte buradaki arkadaşlara falan teker teker mesaj göndermiyor. Ya işte ben şunu yapacağım haberin olsun, teker teker görüşmeye gelmiyor. Allah'la irtibat kurmak için tek bir yol gözüküyor. O da Allah'ın bir sistem gönderip insanlara bir şekilde bildirmesi. Tarihe baktığımızda da bu din dışında tabii ki yani dinin yaptığı şey şudur.
Din o zaman irtibat için mi lazım?
Allah'la irtibatımızın tek yoludur din. Allah'la irtibat kurmaktır. Allah'tan önemli bir şey yoktur demek, dinlerden önemli bir şey de yoktur demek. Çünkü biz Allah'la irtibatımızı ancak dinler üzerinden kurabiliyoruz. Ben Allah'la Allah'ın ne isteyeceğini benden, Allah için ne yapmam gerektiğini söyleyemem. Ama yani Allah bana ne yapmam gerektiğini söyleyebilir. Çünkü benim
Peki o dini Allah'ın gönderdiğinin ya da göndereceğinin delili nerede var?
ondan, ondan diyorum yani Kur'an'ın kendisinin incelenmesi çok önemli. Hmm. Bu Allah'ın varlığını anladıktan sonradan diyorum ikinci adım olarak Kur'an'ın iç yapısını inceleyip ve tarihte oynadığı rolü inceleyip Kur'an'ın Allah'tan olduğuna ulaşabiliriz. Yani delilini oradan aramamız gerekiyor. Zaten Peygamberimize mesela yalancılıkla, mecnunlukla, yani akıl hastalığı, yalancılık, menfaatçilik gibi şeylerle ithamlara karşı Kur'an'ın hep bu şekilde meydan okuması var. Kur'an şu şekilde meydan okumuyor. Ya bu Muhammed çok dürüst biridir. Haydi siz ona inanın. Yani bazen Türkçe'de böyle anlatıyorlar olayı. Muhammedül Emin'di. Elbette ki Muhammedül Emin'di. Güvenilir bir insandı. Birçok kimsenin mesajı kabul etmesinde bunun da bir etkisi vardır. Ama bu kadar önemli bir mesajı kabul etmek için takdir edersiniz ki yani Hazreti Muhammed'in güvenilirliği söylenecek şeylerden çok ufak bir kısmı.
Tabii ya, mesela siz beni seviyorsunuz, bana güveniyorsunuz ama işte <laughs> çok hayati bir şey, bütün yaşamınızı, e, her şeyinizi değiştirecek bir şey benden geliyor diye yüzde yüz kabul edeceksiniz diye bir şey yok.
Kur'an burada delil olarak neyi getiriyor? Haydi o Kur'an'daki surelerden on surenin bir benzerini getirin. Madem ki bu Allah'tan değil diyorsunuz.
Veyahut da haydi bir tane suresinin benzerini getirin. Yani Kur'an'ın meydan okuması hep kendi içeriğinin taklit edilemezliği veya kendi içeriğinin incelenmesiyle Kur'an'ın Allah'tan olduğuna ulaşılacağı yönündedir. Yani Kur'an'ın davet ettiği şey budur. Yani ve Kur'an burada meydan okumaktadır. Kur'an hiçbir yerde şöyle bir şey demiyordur. Ya işte bu Muhammed emin biri, ona inanın haydi. Veyahut da kardeşim inanırsan inan, inanmazsan geldi başına bela, sen bilirsin ha, ne yaparsan. Şimdi günümüzde buna benzer biraz karikatürize ettiğim tarzda konuş. Kur'an hiçbir hiçbir yerde buna benzer bir şekilde cevap vermiyor Peygamberimizin inkarına.
Menkıbeler anlatılıyor, evet.
Hayır, Kur'an meydan okumasını Kur'an üzerinden yapıyor. Yani Allah Kur'an aracılığıyla meydan okumasını yine Kur'an'ın içeriği üzerinden yapıyor. Onun bir benzerini meydana getiremezler şeklinde yapıyor. Yani burada bir delil veriyor Kur'an. Bu sadece bir inanç meselesidir. Akli delile hiçbir şekilde ihtiyaç yoktur şeklinde Kur'an'ın hiçbir zaman için bir e, iddiası yok. Karşı tarafın inandığı işte putperestliklerin, diğerlerinin akıl dışı olduğunu söylüyor. Yani burada aklı bir hakem olarak Kur'an sunuyor.